Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü. Kız kardeşimin gelinliği şehidimin son örtüsü. Işık ışık dalga dalga bayrağı. Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder Gölgen de bana da Bana da yer ver Sabah olmasın günlerde olmasın ne çıkar Yurda ay yıldızın ışığı yeter Savaş bizi Karlı dağlara götürdüğü gün Kızıldığında ısındık Dağlardan çölleri düşürdüğü gün Gölgene sığındık Ey şimdi süzgün rüzgarlarda dalgalan Barışın güvercini Savaşın kartalı Yüksek yerlerde açan çiçeğim senin altında doğdum, senin dibinde öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim. Yeryüzünde yer beğen. Nereye, nereye dikilmek istersen söyle seni oraya dikeyim.